Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda Türkiye'de çok tartışılan, çok önemli eğitim konuşacağız arkadaşlar. Çünkü gerçekten eğitim hem tartışılıyor hem ülkemizde gerçekten baktığımızda çok fazla da mezunumuz da var. E, iş yapan nitelikli personel sayısı bulurken de bazen sıkıntılar çıkıyor. İşte acaba neden böyle oluyor? Biraz bunlara değinmek de istiyorum. Çünkü çok değerli bir konuğumuz var. Doktor öğretim üyesi Yonca Tomaç Tunç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Yoğun bir programımız var ama bu arada sizlerle birlikte olmak beni de çok mutlu etti.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi gerçekten eğitim çok önemli. Türkiye'de çok tartışılıyor. Ee, ama yüzyıllarca, bin yıllardır diyelim ki eğitimin dokunduğu her şey dünyayı değiştiriyor.
Hı hı.
Şimdi bunları konuşacağız hocam ama ondan önce ben böyle bir kariyer geçmişi, siz neler yaptınız bunu bir dinlemek isterim kısaca.
Oh.
Sonra konularımıza geçelim.
Peki. Yaşımı söylemiyorum. bin dokuz yüz nokta nokta yılında doğdum diyorum.
Tamam.
Eee, bende kalsın.
Peki.
Eee, kariyer sürecim çok enteresan tabii. Farklı farklı üniversiteler bir şekilde bitti. Eee, gerçekten de ilk üniversitem Ed-, Edebiyat Fakültesi Coğrafya Jeomorfoloji bölümüydü. Hiç belki de kimsenin aklına almayacağı ama ünü-, ilk üniversitemde bana çok şey kazandırdı. Türkiye'yi gördüm, Türkiye'nin insanlarını, e, tanıdım. Bu benim için çok büyük bir, e, katma değer sa-, t-, sağladı. Onun üzerine İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme İktisatı Enstitüsü, tabii orası ikinci bir, benim, e, hayatımı değiştirdiğim, yeni sayfalar açtığım bir yer. E, oradaki deneyimlerim, oradaki öğretilerim müthişti. Sonra okulda kaldım hem asistan hem de öğretim üyesi olarak. Daha sonra da, e, biraz profesyonel hayata geçtim Koç Holding'de. Koç Holding Eğitim ve Gelişim bölümünde çalıştım. E, bu tabii o benim yetişkin eğitimciliği kısmım. Yani bu taraf üniversite hocalığı başka ama bir taraftan da yetişkin eğitimciliğim. KOGEM, Koç Gelişim Eğitim Merkezi, belki duymuşsunuzdur. Ee, bu gerçekten de Türkiye'de çok önemli bir hizmet veren bir kurumdu Koç topluluğuna bağlı olaraktan. Oradaki misyonumuz, e, Vehbi Koç'un vizyonerliği doğrultusunda Koç topluluğu personelinin, e, geliştirilmesi, e, müşteri odaklılık, toplam kalite süreciyle ilgili bu Koç iki bin projesi dediğimiz bir proje vardı. Onun da ben pazarlama satış bölümünün sorumlusu olarak başladım. E, çok güzel çalışmalar yaptık tabii o yıllarda. E, daha sonra ise üniversiteye tekrar geri döndüm. Tunç Eğitim ve Danışmanlığı kurduk bu arada. Ama üniversitedeki hocalığım hep bir yanda benim. Hayatımın gerçekten o bölümü hep, e, başkadır. E, çeşitli üniversitelerde hocalık yaptım ama şu anda, e, uzun yıllardır da Okan Üniversitesi'ndeyim. Uygulama Bilimler Fakültesi'nin hocasıyım. Ama bunun yanında da, e, yüksek lisans programında bölüm başkanıyım. E, tüm arkadaşlara mutlaka yüksek lisans yapsın derim.
Ne?
Çünkü sağladığımız katma değer bambaşka. Evliyim. Bir tane ergen olan bir oğlum var.
Allah.
Eee, hepimizi, eee, o da zorlu bir süreç, o da bir öğreti yaşamımızda.
Değil mi?
Çünkü gerçekten de her zaman öğreniyoruz. Eee, ben de onunla beraber tekrar gençliği öğreniyorum. Hani üniversitedeki öğrencilerimi tabii ki onlarla çok iç, iç içeyiz, onlarla devamlı iletişim içindeyiz ama evde başka bir şekilde ama, eee, gerçekten de çok memnun olduğum bir oğlum var. Eee, ergenlerden herkes memnun değil ama ben gerçekten de benim için yaşamımda bambaşka bir katma değer sakan bir tane oğlum var. Onun da, o da benim hayatta başka bir yerde.
Maşallah. Ben de buradan selamlarımı gönderiyorum oğlunuza.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Ee, peki hocam şimdi hemen profesyonel hayattan devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Tunç Eğitim Danışmanlık'ta neler yapıyorsunuz?
Eee, Tunç Eğitim Danışmanlığı'nın çok önemli bir misyonu var. Eee, bu en önemli misyonlarından bir tanesi de kurumların gelişimine, kurumsallaşma sürecine. Çünkü ben kurumsal bir firmada çalıştım, Koç Topluluğu gibi. Ama kurumsallık dediğimiz süreç öyle hemen olabilecek bir süreç değil. Belirli aşamaları var. Ve biz de burada bir başka bu vizyona yüklenirken dedik ki biz bu insanlara sürdürülebilirlik ve kurumsallaşma sürecinde nasıl kurumlara katma değer sağlarız? Burada çalışan arkadaşlarımıza bu yolculuklarında neler yapmamız lazım? Bu konuda çeşitli araştırmalar yaptık. Tabii benim üniversite hoca olmam burada çok önemli bir katma değer sağlıyor. Hem, hem akademik bir takım bilgi deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Ve böylece kurumlara ş-, çalışmalar yapıyoruz. Kurumlara ça-, yaptığımız çalışmalarda şunlar var. Birincisi gerçekten kurumun ihtiyaçları nelerdir? Ya bu bir patron şirketi olabilir. Ee, bir gerçekten de kurumsallaşmak isteyen bir aile şirketi olabilir. Ee, çünkü bu önemli bir süreç ve uzun soluklu bir süreç. Burada nasıl katma değer sağlayabiliriz ve özellikle de çalışan arkadaşlarımıza yetkinliklerini nasıl geliştirebiliriz? Biliyorsunuz günümüzde yetkinlik dediğimiz kavram çok önemli bir kavram.
Evet.
Bilgilerimizi, becerilerimizi ve davranışlarımızı tanımladığımız bir, e, yaklaşım ve davranışlarımızla biz yetkin olduğumuzu gösteriyoruz. Türkiye'de en önemli problemlerden bir tanesi biz bu tip eğitimler çok fazla biliyorsunuz. Hem kişisel gelişim hem de mesleki eğitimler olsun. Biz hep biliyoruz diyoruz bunları. Peki ama ne kadarını uygulayabiliyoruz? Bu çok önemli. O yüzden de kurumsallaşma sürecini de, e, olan, kurumsallaşma sürecinde yetkinlikleri geliştirmek isteyen personele yönelik bir takım eğitimler yapıyoruz. Bu eğitimler bazen bir liderlik akademisi olarak karşımıza çıkıyor. Bazen bir satış akademisi olarak karşımıza çıkıyor veya bir mavi yaka akademisi olarak da karşımıza çıkıyor. Önemli olan o kurumun neye ihtiyacı olduğunu çok iyi tespit etmek. Eğer siz kurumla bütünleşmezseniz, ben her zaman şunu diyorum, sevgili, e, birlikte çalıştığım kurumlarda hep bunu söylüyorum. Biz sizlerle yol arkadaşıyız. Yani yol birlikte hareket ediyoruz. Eğer bu yol arkadaşlığını yapmazsak maalesef, e, sürdürülebilirliği sağlayamıyoruz. Yani benden bir günlük eğitim isterseniz veririm ama ne fayda? <laughs> Yani yetişkin eğitimciliğinde maalesef böyle bir süreç var. Aman hocam eğitim yapalım, tamam güzel, bir günlük. E, Peki ne oldu? O kişiler ne yaptı? Çıktıkları anda, oradan çıktıklarında sahada nasıl bunu uygulayacaklar? Bunu uygulamalar için nelere ihtiyaç var? Bu konuda gerçekten de bizler sahada uygulanabilir çalışmaları onlarla paylaşıyoruz ve proje yaptırtıyoruz. Belki de bizim en önemli şeyler çalışmalarımızdan bir tanesi de sahada öğrendikleri her türlü çalışmanı projelendiriyoruz ve bunların bizlere gelip o projeleri nasıl gerçekleştirdiğini anlatmalarını istiyoruz. En önemli farkımız o. Yani bir günlük, iki günlük eğitim değil, biz uzun soluklu bir yol arkadaşlığı yapıyoruz.
Sürdürülebilir. Evet, gerçekten deneyimle öğrenmek zaten birlikte bir şeyler yaparak öğrenmek çok önemli. Yoksa videolarda bugün her şeyi istediğimiz anda <laughs> anlayıp dinleyebiliyoruz. Peki kimlerle çalışıyorsunuz? Kimlere eğitim veriyorsunuz? Bunlar şirketler, kurumlar veya belli bir yaş grubunda eğitim gören insanlar mı?
Hı hı. Kimlerle çalıştığımı sormuştunuz. Çeşitli sektörlerde tabii çalışıyoruz. Şu anda en çok son zamanlarda en çok Türkiye'deki inanılmaz bir trend olarak gördüğüm tekstil sektörüyle birlikte çalışıyorum şu an. Onlarla bir yol arkadaşlığı yapıyorum. Çünkü tekstil sektörünün dinamikleri çok fazla. Çok yurt dışına bağımlıyız ve çoğunlukla da aile şirketleri. E şimdi bu aile şirketleri olduğundan dolayı onları biraz daha kurumsallaştırmamız lazım. Yani o patronlardan birazcık ayrıştırmamız gerekiyor. Çünkü orada bir takım sancılarla karşı karşıyayız. E, çalışanlarımız da.
Ülkemizin en büyük sorunu değil mi hocam?
Evet.
Lafınızı kestim ama çok özür dilerim. Buyurun.
E, hem çalışanlar hem de patronlar da diyor hocam bize, bizi ne olur kurumsallaştırın diyor. Yani sanki ben sihirli bir değneğim var, hemen onu değdirdiğim zaman kurumsallaşacaklarını sanıyorlar. Hayır, bu bir süreç. Bu bakış açısı. E, herkesin istemesi gerekiyor. Hem çalışanların istemesi gerekiyor hem de gerçekten de e, girişimcinin, o iş sahibinin bunu istemesi gerekiyor. O yüzden de bu bir süreç olarak tanımlıyorum. Tekstil sektörü çok çalıştığımız, yani yetkinliğimiz özel olarak olan firm şeylerden bir tanesi, sektörlerden bir tanesi. Alüminyum sektöründe çok çalışıyoruz. Bu da özel. Mobilya sektörü bizim, e, yani bugünlerde şu an aklıma gelenleri birazcık. E, mesela bir tane şirketimiz var. O çok sevdiğim, birlikte yol arkadaşlığı yaptım. E, çelik halat. Çok büyük bir sektör ve onlarda accountlar biraz daha farklı. Yani biz o müşteri dediğimiz kitleler biraz daha farklı.
Değil mi?
E, sahada özellikle bizim yetkinliklerimizden biri de satış olarak baktığımız zaman pazarlama ve satış eğitimlerinde biraz daha farklı bir boyuttayız. Sahada e, bayileri olan, iş ortakları olan, e, yol arkadaşları olan kurumlarla çok çalışıyoruz. Çünkü e, biraz önce bahsettim, Koç grubundaki müthiş bir deneyimimiz var. Bir bayi dediğimiz biz müthiş bir deneyim var orada.
Değil mi?
Çünkü Koç grubunun bayileri çok meşhurdur. Her oradaki özellikle beyaz eşya sektörü olsun, hizmet sektörü olsun. O yüzden de oradaki deneyimlerimizi şimdi biz burada özellikle e, birlikte, ben tek başıma değilim yalnız, özellikle de bunu e, ortaya koymak istiyorum. Biz bir takımız. Yani e, Koç topluluğundan ayrıldıktan sonra biz Tunç Eğitim'i kurarken birlikte yol arkadaşlarımızla e, yola çıktık. E, bu yol arkadaşlarımızla birlikte o know-how'ları birleştirdik. Çeşitli bilgileri birleştirdik, deneyimleri birleştirdik. Öyle şu anda sahadayız. O yüzden de bu bizim belki de rekabet avantajımız olarak karşımıza çıkıyor.
Süper. Peki eğitimin içeriğini merak ettim hocam. E, çünkü birçok alanda artık e, alanların da altlarında başka alanlar oldu. Örnek veriyorum, pazarlama diyorsunuz, artık dijital pazarlama da var mesela. Eğitim içeriklerini de e, sorsam size.
Tabii tabii. Mesela liderlik programımızdan bahsedelim. Liderlik programımızda üç aşamalı yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi üst kademe yöneticilere yönelik liderlik programlarımız. Orada biraz vizyoner liderliği, yani kurumu bir yere taşıyabilen, kurumda dönüşümcü liderliği ortaya koyan, e, programlarımız var. E, orta kademe yöneticileri ise daha çok departman süreci nasıl yönetecekleriyle ilgili. Yine liderlik, e, yolculuğunda, o, burada birazcık Stephen Covey'in liderliğin dört rolünden yararlanaraktan, yani birey olaraktan, yonca olaraktan kendime liderlik yapamazsam başkalarına liderlik yapmama imkan yok. Biz bu yolculuğa çıkarken o liderlik programlarını işin içine koyduk. E, esas çok önemli bir şey var bizim için. E, Liderlik Akademisi'nde çok sevdiğim, e, hedef kitlemiz var. Orta kademenin yöneticilerinin bir altı. Yani kimler? Yeni yönetici olmuşlar. Biz bunları gıcır yönetici diyoruz. Ya bir arkadaş, iki arkadaş bağlı. Daha bir sene önce onunla dirsek temasında çalışırken bir sene sonra bir bakıyorsunuz ki onun yöneticisi olmuşsunuz. Nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. Hangi yönetim yaklaşımını sergileyeceğinizi bilmiyorsunuz ve sizin belki de geçmişte kötü bir rol modeliniz var. Ama siz onun davranmanızı istemiyorsunuz ama farkında olmadan o davranışı seçiyorsunuz. Burada o, o kademe benim için yeni yöneticiler çok önemli ve burada da gerçekten de hem yöneticilik hem de liderlik süreçlerini birlikte tanımlıyoruz eğitimlerimizde. Çeşitli eğitimlerimiz var. Mesela bizim eğitimlerimiz biraz farklı eğitimler, isimleri de farklı. E, kişisel gelişimin, kişisel farkındalığı, nasıl anlatayım? Ben yonca olarak kişisel liderliğimi yapabilmem için ilk önce aynaya bakmam lazım. Mesela eğitimimizin birinin adı aynaya bakma. Yani kişiler eğitimde kendilerine bakıyorlar. Acaba ben liderliğin neresindeyim diye. Ee, mesela bir başka eğitimimizin adı kum torbası. Bu da çok enteresan isimlerden bir tanesi. Bunlar gerçekten ben e, bir arkadaşım vardı, rahmetli oldu, sevgili Volkan Çubukçu. Onunla beraber oturduk, eğitimlerin isimlerini tanımlamıştık.
Ne kadar güzel ama.
Ee, böyle çok e, jenerik eğitimleri sevmiyoruz. Mesela akrobasi diye bir eğitimimiz var. Akrobasi dediğimiz e, iletişim süreçlerini ele aldığımız.
Ya.
Çünkü eğer iyi bir sizde iletişimin en önemli parçası bir medya olarak tanımladığımızda iletişimin çok önemli parçasısınız.
Evet.
Yani akrobat gibi siz gerçekten de her şeyi dengede tutmanız lazım. Akrobasinin çok önemli bir özelliği var. Denge, iletişim de bir denge.
Bu nasıl bir denge? Üstlerle olan dikey iletişimde denge, yatay iletişimde, her şeyde bir denge. O yüzden o eğitimimizin adı akrobasi. Böylece biraz farklılık yaratmaya çalışıyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Eee, ve biraz da kurumun istekleri doğrultusunda bunları yönlendiriyoruz. Bazen mesela şey yaşıyoruz, bunu böyle sizlerle paylaşayım. Bir kuruma gidiyoruz, hocam bizim işte iletişim eğitimine ihtiyacımız var. Öyle görüyorlar yöneticiler. Peki güzel, bir bakıyoruz ki yatay iletişimde problem var. Bir bakıyoruz dikey iletişimde problemler var. Yani informal, bazen de formal iletişimler. E bunları çok net ortaya koymadan o eğitimi yapılandırtmıyoruz. Veya bir kuruma gidiyoruz, iki günlük bir eğitim verirken bir bakıyoruz altı gün olmuş. Şimdi bunu da yaşıyoruz. Çünkü iki gün o kurum için yeterli değil. Oradaki iyileştirmeye açık alanlar, o yetkinlikler, olmazsa olmazlar var. Onun üzerine üzerine ya-, yapılandırarak da. O yüzden biz bir yol arkadaşıyız.
Tabii bir de e, o eğitim verdiğiniz kurumlardan e, raporları bilmiyorum paylaşıyorlar mıdır sizle ama performans raporları iyileştikçe o eğitimlerin süreleri e, sanırım değil mi?
Tabii.
Aylık olarak belli bir e, periyotlarda yapılmaya da devam ediyordur.
Yani imkansız zaten o gelişimi gördükleri anda teşekkür ediyorlar.
Vazgeçmezler diye düşünüyorum. <laughs> Değil mi? Evet. Evet. Çok önemli.
Ya bize öyle geri bildirimler var ki, e, ben hiç unutmuyorum bir tane bayiden ben bahsedeyim size.
Çok önemli.
E, bayide böyle eğitimler veriyoruz zaman zaman bayilere de. Onlar çok farklıdır. E, mesela sahada oldukları için daha deneyimler, ticari deneyimleri çok yüksektir. Onlara bir eğitim vermişim. Ben de farkında değilim. Hedefi anlatmışım. İşte hedefin smart olması gerektiğini gibi böyle bir takım, e, bilgiler sunmuşum. Bir gün bayi bana telefon etti. Hocam sizin sayenizde ikinci şubeyi açtım dedi. Bu beni çok etkiledi. <chuckles> Yani sizin sayenizde oğlumla daha iyi iletişim kuruyorum diyorlar. Böyle enteresan geri bildirimler alıyoruz. Ee, bir tane, e, mesela satış showroomlara yönelik bir eğitim yapmıştık. İki tane masa koyun demiştik biz eğitimde. Bir tane değil. İki masa olsun, iki müşteri yan yana gelmesin gibi böyle küçük küçük bizim böyle çakıl taşları derim ben buna eğitimde. Onu mesela verdim. Çok şaşırdılar. O, olur mu falan diyor. Uygulayanlar teşekkürle dö- geri döndüler. E şimdi tabii showroomlar şu anda ben size bahsettim. Belki de bundan beş on yıl önceki süreçlerde yaşadığımız o showroomlardaki teknikler. Ama bazen de bu eğitimde yaşadığım anıları bile bazen de yazmak istiyorum.
Ne kadar güzel.
<chuckles> Türkiye'de gerçekten e, e, şöyle söyleyeyim. İlk defa, e, ilk demeyeyim ama işte sevk idareler falan baktığın zaman inanılmaz bir süreçten Türkiye eğitimde geçmiş ama e, bizler e, çok önemli bir misyon yüklendik. Çok geniş kitlelere bu eğitimi ve danışmanlığı vermek. Mesela şu anda bir yeni bir proje için G D P R denen Avrupa uyum sürecinde bizim veri e, koruma uzmanı yetiş-, yetişiyorum şu anda. Bunun işte şu anda çalışmalarını yapıyoruz. Türkiye için o kadar önemli ki.
Evet.
Yani o veriyi nasıl kullanacağımız, o veriyi doğru bir şekilde kullanmaları gerektiğiyle ilgili. Şimdi biz şirketlere bu eğitimleri vereceğiz. Bu da ayrı yeni bir alan. Ee, biz eğitimciler öğrenmeyi bitirdiğimiz zaman yaşamımız bitiyor herhalde. Ben öyle görüyorum. Çok seviyorum çünkü.
Değil mi? Bilgiyi paylaşmadığınız zaman siz e, rahat olmuyor, geçmiyor o günler sizin için değil mi hocam?
Evet. Ha, bir de öğrendiğimizi hemen paylaşmak istiyoruz. Bu da enteresan, bizim eğitimcilerin belki de misyonu yani dü dünyaya geliş amacımız.
Evet, evet, evet. Ama ne kadar güzel bir şey söylediniz biraz önce. Ben böyle severim konuklardan cımbızla sözleri çekmeyi, altını çizmeyi. Dediniz ki e, ülkeye bu eğitimin ne kadar ihtiyacı var? İşte bu vizyonla bakış açısı, programın da adı vizyon oldu. İnanın böyle düşünerek, yani böyle bir vizyon koyarsak önümüze ne iş yaparsak yapalım, ülkeye faydası olacak, topluma faydası olacak diye orada bir çıkış noktası buluyoruz kendimize, değil mi?
Hı hı.
Katılır mısınız?
Tabii, yani bizler, eee, geliştikçe bir yerlere gelebileceğiz. Biz eğitimde ne kadar çok gelişirsek, bu hangi seviyede olursa olsun, yani bir hizmet veren bir arkadaşımıza bir otelde onu, ııı, o eğitimi verirken onun yanında yöneticiyi de geliştirmemiz lazım. Kişiden de bütün bütünlük söz konusu.
Evet.
Yani sürdürülebilirliğin altında yatan da budur. Yani vizyona ulaşmak için o sürdürülebilirliği sağlamamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Ama sürdürülebilirliği sağlayabilmemiz için de biz o kurum kültürünü, yaklaşım tarzını geliştirmemiz gerekiyor. Yaygınlaştırmadığımız vizyon, güzel çerçevelerdeki vizyonlardır.
Maalesef.
Yani yaygınlaştırmak çok önemli.
Maalesef. Peki Yonca Hanım, valla çok keyifli bir sohbet sizinle.
Ay, sağ olun.
Çok uzun böyle dakikalarda da edebilirim ama işte program süreleri. Ee, var mı son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey?
Evet, eee, ben, eee, şöyle bir şeyden, eee, gi girmek istiyorum olaya, son olarak belki de toparlamak gerekirse. Eğitimin, eee, bitmez anlatma, hocalarımızın bizlerin, eee, sözleri bitmez. Eee, ama şunun üzerinde özellikle durmak istiyorum kurumlar açısından baktığım zaman. Lütfen kendi ihtiyaçlarınızı tanımlayın. Kendi ihtiyaçlarınızı net olarak belirleyin. Eğer sürdürülebilir olmak istiyorsanız da eğitimlere, gelişimlere, danışmanlıklara lütfen s eee, eee, nakit ayırın diyorum. Belki biraz da sermaye ayırmanız lazım.
Kesinlikle.
Çünkü belki, eee, bunu yatırım olarak görmeyen firmalar var Türkiye'de ama eğitim bir yatırım olarak görüyoruz. Uzun vadeli bir yatırım ama e eğer gerçekten de sürdürülebilirliği istiyorsanız eğitime yatırım yapmaları s mutlaka gerekiyor.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim <chuckles> davet ettiğiniz için.
Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim hocam. Sağ olun.
Çok mersi, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten e, işletmeleri, kurumları oluşturan, o karlılıkları, ciroları, memnuniyetleri sağlayan mutlaka ekip. O ekip ne kadar kendini geliştirirse o kadar da kendini geliştirmiş olacak kurumlar demek oluyor. Ve ayrıca artık böyle e, eğitimler çok çok değerli. Çünkü bir yere başvurduğunuzda, bir yere gittiğinizde mutlaka size artık üniversite mezunu olduğunuzun yanında aldığınız ekstra diğer eğitimleri mutlaka soruyorlar. Ne kadar çok orada donanımlı olursanız o kadar çok şansınız artıyor hayatta. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.